Elestar Savaşı ikinci kısım.
Artık Elestar elimde olduğuna göre ordularımı Gorm'a götürebilirim. Artık Darkanların zamanı geldi. Yeni krallığımızı kurmak için eskilerin izlerini ortadan kaldıracağız. <laughs> İlk düşense tek kule olacak.
Ha?
Bu da ne böyle? Bu neydi?
Voidus Elestar'ı kullanarak dünyalarımız arasında bir yarık açıyor.
Onu kapatman gerek. Voidus'u daha önce dışarı ittin. Yine yapabilirsin.
Bu basit bir portal değil. Tüm Darkor Gorm'u istila ediyor. Hissedemiyor musunuz?
Bırak gelsinler. O zaman Gormiti ilacının tadına bakarlar. Ha?
Rif, element enerjisi olmadan bir Gormiti çağıramayız.
Hı?
Genelde iyimser olan benim ama diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten.
Pes etme Eoki. Voidus'u yenmenin bir yolunu bulacaksın. Sen hep bulursun.
Korkarım bu sefer olmaz. Tek kule artık benimle konuşamıyor bile.
Hadi bunu yapabilirsin.
Deneyeceğim. Hmm. Işık kalkanı.
Mücadele etmek boşuna Gormlular. Kalan azıcık enerjiniz de yakında tükenecek. Bu sadece an meselesi.
Uzun süre dayanamayacaktır.
Bu kadar mı? Gerçekten yenildik mi?
Hayır. Ona yardım etmemiz, kendimizi doldurmamız gerek. Tıpkı ben tek kulenin enerjisini çektiğim zaman gibi.
Eoki'yi duydun. Kulenin tüm enerjisi Elestar'la birlikte gitti.
Ama en son baktığımda Rüzgar Kulesi hala uçuyordu, öyle değil mi? Orada biraz enerji kalmış olmalı.
Ve Kaya Kalesi'nde de.
Ateş ve buz kalelerinde de. Ama çok uzaktalar.
Eoki daima tek kulenin tüm enerjilerin merkezinde olduğunu söylüyordu. Yani...
Yani gidelim.
Dayan Eoki.
Bir şey göremiyorum. Doğru yöne bakıp bakmadığımızı biliyor muyuz?
Belki de Eoki haklıydı. Belki de her şey sona erdi.
Bekleyin, bunu hissedemiyor musunuz? Sanki kemiklerimin içinde karıncalanıyor.
Oho! Günsüz bir gündüz, ışıksız bir ışık. Ancak koruyucular karşılık veriyor.
Hala umut var. Hadi koruyucular.
İşte enerji bu dostum.
Evet, hadi Rif, ateş!
Ha.
Hmm.
Ha.
Rif, çocuklar, dayanamıyorum. Aa.
Gorm, bu yeri kül ve toza dönüştürmeyi ne kadar da istiyorum. Eoki, evet cesursun ama müttefiklerini daha dikkatli seçecektin. Sana sevgili koruyucularının seni terk edeceğini söylemiştim. Bize katıl, karanlıktan korkma ve onu kucakla. Ha?
Onlar beni terk etmedi.
İşte buradayız Voidus.
Her zamankinden daha fazla enerjili.
Ve savaşmaya hazırız.
Oh, dostum bu çok havalı.
Element kaleleri. Bunu nasıl yaptınız?
Biz asla pes etmeyiz Voidus.
Gormiti,
Element şövalyeleri.
Ateşin gücü.
Buzun kudreti.
Rüzgarın gazabı.
Kayanın kuvveti.
Ortaya çık. Keryon.
Trityon.
Helios.
Titano.
Durun, biz az önce dört lord mu çağırdık?
Çok etkileyici koruyucular.
Element kaleleri umut ışıklarıdır. Enerjinizi yönlendirmek doğru tercihti.
Akılsızlar! Koruyucularla nasıl müttefik olursunuz? Gormlular bizi kandırdı.
Hayır Voidus. Sen ışığı reddedince kendini kandırmış oldun.
Hepinizi yok edeceğim.
Hadi koruyucular, tüm gücünüzü verin.
Evet, onu yendik.
Bay Felaket tozu yutmak üzere.
Zaferi bu kadar erken kutlamayın.
Işığı reddedişimi görmek mi istiyorsunuz?
Elestar'ı getirmiş.
Ha?
Hepiniz yok edilmeye hazırlanın. Kara Yıldız!
Hareket edemiyorum.
Tek gerçek enerji karanlıktır. Elestar, kule ve hepiniz bağlantılısınız. Tüm element enerjiniz aynı zayıf ışığın farklı renklerinden başka bir şey değil. İşte bu yüzden başarısız olacaksınız.
Lordlar ilk patlamanın çoğunu karşıladı. Ama bir daha yapabileceklerini sanmıyorum.
O patlama çok karanlıktı. Darkanlar bile hareketsiz kaldı.
Voidus Elestar'ı ikinci kez kullanırsa tüm Gorm yok olacak dostum.
Evet, onu durdurmamız gerek. Ama nasıl?
Hmm. Bakın, onu Elestar'a bağlayan bir enerji var burada.
Evet, Rüzgar Kulesi'ndeki rüzgar sütunu gibi. En üstün Gormlu olmakla ilgili şaka yaparken Riff kestiğini söylemişti.
Kestiğimi söyledim çünkü kestim. Çünkü ben, ben en üstün Gormluyum.
Riff, kusursuz kesik daha fazla enerji kullanarak değil, aslında kalbini kullanarak atılır.
Kalbimi kullanacağım. Evet.
İmkansız.
Kudretli Elestar, yeniden parla.
Lunimus ve Tek Kule yeniden hayata dönüyor.
Hayır, beni tekrar hapsedemeyeceksiniz.
Çocuklar, işte fırsat. Tüm Gormiti'ye ihtiyacımız var.
Magma patlaması.
Kasırga!
Hiperbora!
Öfke sarsıntısı.
Ah! Bu iş burada sona ermedi. Siz karanlığı durduramazsınız.
Gorm ışığı!
Hmm. Ah! Ah!
Başardık. Başardık.
Evet.
Evet.
Evet. Pekala. Elestar'ı geri aldık.
Darkanlar asla geri dönemeyecek.
Evet.
Evet.
<sighs> Sanırım krallıklarınıza dönme zamanınız geldi.
Sanırım öyle.
Güle güle. Sizi özleyeceğim. Evet. Trek'in horlamasını özlemeyeceğim.
Güle güle Eoki.
Evet Kule, anlaşılan yine baş başa kaldık.
Eoki!
Ha?
Hey, düşünüyorduk da bizimle gelmek ister...
Evet, tabii isterim. Yaşasın!
Gerçekten sensiz ayrılacağımızı mı düşündün?
Gerçekten burada kalıp sıkıntıdan patlayacağımı mı düşündün?